Böyle helallaşmayla vesaireyle kandıramazsınız. Helallaşma mı, hesaplaşma mı? Burada dikkat etmek lazım. Eğer siz helallaşmadan bahsediyorsanız, bunun başında şurada gördüğüm kadarıyla başı açığı başı kapalısı hanımefendiler de var. Sizin bu çıkışı yapmanızdan birkaç ay sonra, bir gün üç gün demiyorum, duymadı haber olmadı diyemezsiniz. Eğer bir belediyeniz bir plaket töreni yapıyor ise ve başörtülü bir hanımefendi orada plaket almayı hak ediyor ise, plaketini veriyorsanız toplu fotoğrafta ya başını aç ya o kareden çık diyorsanız inandırıcı olamazsınız. Siz Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdüler bir ara. Bir ay süreyle yürüdüler. Ne dediler? Hak, hukuk, adalet. Efendim işte kendi yandaşlarınızı hakim savcı yapıyorsunuz falan. Benim bu kulağımda küpe daha duruyor. Şu anda da hayatta sizin Adalet Bakanınız. Kamerayı çevirdiler gene böyle çok sayıda bir hakim savcı alımında. Sayın Bakan, hep kendi yandaşlarınız alındığı söyleniyor. Ne diyorsunuz dediğinde ne yapacaktım, MHP'lileri mi alacaktım dedi. Biz bugünleri unutmadık. Sizin ne kadar adil olduğunuzu, ne kadar adaletli olduğunuzu, hukuka ne kadar saygılı olduğunuzu biz gayet iyi biliriz. Onun için bizi böyle helallaşmayla vesaireyle kandıramazsınız. Helallaşma mı, hesaplaşma mı? Burada dikkat etmek lazım. Eğer siz helallaşmadan bahsediyorsanız, bunun başında şurada gördüğüm kadarıyla başı açığı başı kapalısı hanımefendiler de var. Sizin bu çıkışı yapmanızdan birkaç ay sonra, bir gün üç gün demiyorum, duymadı haber olmadı diyemezsiniz. Eğer bir belediyeniz bir plaket töreni yapıyor ise ve başörtülü bir hanımefendi orada plaket almayı hak ediyor ise, plaketini veriyorsanız toplu fotoğrafta ya başını aç ya o kareden çık diyorsanız inandırıcı olamazsınız. Sizin hakka, hukuka, adalete saygınız bu kadar. Riyakarlık yapmayın.
Bir hafta sonra başka bir belediyeleri. Başında takke desem takke değil. Şapka desem şapka değil. Sarık desem sarık değil. Böyle bir şey var, bir erkek kardeşimiz. Gene bunların bir belediyesinde. Plaket hak etmiş, almış plaketi. Ya o takkeyi çıkar diyor, çünkü baş kapalıysa onlar için her şey takke. Ya o takkeyi çıkaracaksın ya da diyor bu kareden çıkacaksın, fotoğraf veremezsin. Ben sana nasıl güveneyim?